O, ah, yolun yarısındayız.
Sadece yarısında mı? Gerçekten mi?
Haydi bak. Oh. Gerçekten bu bavul ağırlaştıkça ağırlaşıyor Flap. Flap! Sık ormana bu şekilde asla varamayacağız. Oh.
Biri sık orman mı dedi? Biz de oraya gidiyoruz ve kesinlikle o bavulla ilgili yardımcı olabiliriz.
Oh, basit.
O küçük olabilir ama Entik çok güçlüdür. Ben Ekartina.
Biz Peter ve Flap harika ağaçtan. Yani aslında sık ormanda. Yani harika ağaçtan. <laughs> Yani oh, bu uzun hikaye.
Harika Ağacı Felicity, Flick, Merit ve Campus'un ziyaretlerinden dolayı iyi biliyorum.
Ah, öyleyse şimdiden en iyi arkadaş olduk.
Sarıl. <laughs>
Bu şimdiye kadarki en iyi yolculuk olacak.
Sık Orman'a Entik'in kuzeni Svey'in fil dişi valini kutlama diyoruz.
Fil dişi Val? Oh, sık ormanda biz ona fil dişi fest deriz.
Ha bu farklı.
Bütün köyün bir filin hayatındaki böyle önemli bir anı kutlamasını sevdim. İlk baş süsünü almak harika bir şey olmalı.
O muhteşem. Biliyorsun baş süsü her zaman bir akrabanın hediyesi olur.
Tada!
Aa, bu çok güzel. Ben daha iyisini tasarlayamazdım. Kuzenin buna bayılacak.
Öyle umuyorum. Onunla ilk defa tanışacağız.
Harika olacağına eminim.
Entik'in fil dişi Volin yani Fil Dişi Fest'in en sevdiği kısmı tema şarkısıdır.
Uzayda dön dolaş at yedi takla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nasıl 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 ama? Ha? Başım dönüyor. Kustum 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 kustum. Başım döndü kustum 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 kustum. Başım döndü kustum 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 kustum. Uzayda yaşamak ne kadar havalı.
Süper havalı.
Baş dönmesini çok da abartmamalı.
Ama hala
başım dönüyor. Kustum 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 kustum. Başım döndü kustum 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 kustum. Başım döndü kustum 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 kustum. Uzayda uzayda başım döndü uzayda. Uzayda uzayda yaşayamam uzayda. Uzayda dön dolaş at yedi takla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nasıl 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 ama? Ha? Başım dönüyor. Kustum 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 kustum. Başım döndü kustum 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 kustum. Başım döndü kustum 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 kustum.
Uzayda uzayda, başım döndü uzayda. Uzayda uzayda, yaşayamam uzayda. Uzayda uzayda, başım döndü uzayda. Uzayda uzayda, yaşayamam uzayda.
Ekaterina, Entik. Fil dişi Fest'e tam zamanında geldiniz. Uzun zamandır sizinle tanışmayı bekliyorduk.
Fil dişi Fest, fil dişi Fest, fil dişi Fest.
<laughs> Siz hazırlanırken biz gidip eski evimizi ziyaret edeceğiz.
Hoşça kalın.
Kutlama için geri döneceğiz.
Aa. Leziz.
Burada Hindistan cevizleri varsa o zaman ev tam burada olmalı. Oh, evimizi bu halde görmek beni çok üzdü.
Beni de.
Ama kesinlikle güzel anıları canlandırdı. O büyük yemek partisini verdiğimiz zamanı hatırladın mı?
En iyi iki maymun arkadaşınızla.
Mika!
Aa, sizi çok özledik.
Bu kadar.
Neredeyse bizim sizi özlediğimiz kadar.
Bu fil pastası hamuru harika oluyor. Bu muhteşem. Tatmak ister misin?
Üzüm bonbon mu? Ama fil dişi pastası her zaman Ahu Pop'ta doludur.
O doğru bir lezzet olmaz.
Burada her şey çok farklı.
Kesinlikle.
<laughs> O zamanı hatırlıyor musun?
Yanardağ tepesine çıktığımızı.
Siz ikiniz çok basitmiş gibi sallanarak oraya çıkmıştınız.
Siz de kanatlarınızın yardımıyla tırmanmıştınız.
Ve oraya ilk ben çıktım.
Ah,
oraya ilk Flap ve benim çıktığımıza eminim.
<laughs> Oradan ilk sizin ayrıldığınıza eminim.
Evet, çünkü orası çok sıcaktı.
Gerçekten çok sıcaktı.
<laughs> Bugün Fil Dişi Fest şarkısını ben yönetiyorum ve trompeti sen çalarsan seviniriz.
Trompete bayılırız. O Entik'in en sevdiği kısımdır.
Ve bir, iki, trompet. Ama dur, bu doğru değil. Sanırım bu bir sen domates diyorsun, ben domat durumu.
Galiba ama neden biri domat der?
Ah, bak, güneş ağaçlarının tam tepesinde fil dişi fest için köye dönme zamanı. Ah, Svey'e bir hediye götürmek istiyorum.
Aa, bu güzel olur.
Çok iyi bir ekip olduğumuzu hatırlıyorum.
Hem de en iyi ekip.
Haklısın. Birlikte bir hediye yapabiliriz. Neredeyse bitti.
Şimdiye kadarki en iyi ekip olabiliriz.
Bakalım bakalım.
Tada!
Aa.
Svey bunu çok sevecek. Umarım Ekaterina ve Entik de bizim kadar eğleniyordur.
Çayırlık çayırdan getirdiğimiz baş süsünü göstermek için sabırsızlanıyoruz.
Biz de görmek için sabırsızlanıyoruz.
O çok güzel.
Üç dediğimizde gözlerinizi açın. Bir, iki, üç. Onu beğenmedin mi?
Aa, <laughs> bu sanki bu biraz farklı.
Aa,
Sadece biz baş süslerimizi Hindistan cevizi kabukları, taşlar ve ormandan bulduğumuz şeylerle yaparız.
Biz de kamışlar, otlar ve çayırdan bulduğumuz şeylerle yaparız.
Doğru şeyi getirmediğimiz için üzgünüz.
Üzgünüz. Fil dişi Fest'i sizin tarzınızda kutlamayı bilmiyoruz. Burada her şey çok farklı.
Bakın ne çok kişi var değil mi?
Ben çok heyecanlıyım.
Size bir parça fil dişi pastası getirdik.
Bu çok güzel.
Buna bayılacaksınız. Skorman fil pastası gibi fil pastası yoktur.
Bunun için teşekkür ederim ama bu fil pastası çayırlık çayırın fil pastasına hiç benzemiyor.
Ama yine de denemeye değer.
Herkes dinlesin. Fil dişi Fest başlamak üzere.
Svey'in çıkma zamanı geldi.
Sway, Sway, Sway.
Aa, onu takmış.
Çok güzel görünüyor.
Ne harika bir baş süsü.
Evet. Sway'in Fil Dişi Festi'ne katıldığınız için teşekkür ederiz. Ve özellikle Sway'in kuzeni Entik'e. O bu harika baş süsünü getirmek için ta çayırlık çayırdan geldi.
Entik ve Ekaterina sayesinde sevdiğimiz Enchantimal'lardan yeni ve farklı bir şeyin gelmesinin harika olduğunu fark ettik.
Baş süsünü sevdim Entik.
Geldiğimiz için mutluyum.
Ben de.
Meğer bu festival sandığımdan çok bizimkine benziyormuş. İkimiz de aynı şeyi yapıyoruz. Sadece farklı bir tarzda. Ama bu hala özel bir günün kutlaması.
Harika ağacın sevmediğim tek tarafı senin orada yaşamıyor olman.
Sizinle hep iyi bir ekip olduk. Bu yüzden ziyarete geliyoruz. Hemen şimdi. Evet, evet.
Bu şimdiye kadarki en iyi fikrin.
Hadi kahvaltını et. Açlıktan gebereceksin. Bir lokma bir şey yemedin.
Ay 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 ay. Ay öf.
Yahu bu çocuk nerede kalmış olabilir?
Ay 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 çok bastırma, acıyor. Bütün gün güneşte kaldım. Fena yanmışım.
Ahmet diyorum, Ahmet nerede?
Ama ne bileyim. Ben güneşleniyordum. Herhalde dondurma almaya gitmiştir. Çocuk bu. Öf, öf. Ay.
Alo. Buyurun, ben Haydar.
Haydar.
Konuş, konuş.
Haydar efendi! Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Hayır. Kimsin?
Kes! Çocuğun elimizde. Rehin aldık.
Kimmiş?
Sensin değil mi? Salim.
Aa, bana Salim diyor.
Desin de devam.
Evet, ben Salim. Sakın polise haber vereyim deme. Yoksa çocuğunu göremezsin.
Ulan! Senin hakkından gelirim ama elimi kolumu bağladın. Ne istiyorsun? Açık konuş Salim!
Yahu gene bana Salim diyor.
Desin de devam.
Biz ne istiyoruz?
Şartlarını bildir.
Şartlarımızı soruyor. Ne diyeyim?
Ne bileyim, kafam karıştı. Sonra ararız de hadi.
Kafam karıştı. Şartlarımı sonra bildireceğim, tamam mı?